Tane çocuk oturuyor, sigara içiyorlar. Ellerinde de bira var. Klasik. <laughs> Antalya bölgesinde Şahin ve içinde bira içmek zaten racondur. Bir baktım o bizim müşteri de bir tane arabanın direksiyonunda duruyor. Yanaştım, tık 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 vurdum böyle cama. Aç ulan dedim. Açtı. Ya dedi müdürüm falan. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Abi dedi bira içiyoruz. Lan Alanya'da yer bitti, bizim otelin arkasında bira mı içiyorsunuz? Oğlum dedim ne yapıyorsunuz? Bak dedim sıçarım çarkınıza. Armağan abi bize yanlış yaptı. Armağan abi dedikleri çocuk benle yaşıt. Bunlar Armağan'dan 20 yaş falan büyük. Armağan abi bize yamuk yaptı. E ne dedim, ne yapacaksınız? Biz onu döveceğiz. Ya. Aman abi bana bakın lan dedim. Size dedim dar ederim burayı. Baktılar. Ya kusura bakma Serdar abi. Akşam dedim sen gel.